AK Parti İzmir Milletvekili Mahmut Atilla Kaya, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in projeleriyle ilgili zihni sinir benzetmesinde bulunarak paylaştığı mesajda kendisine 10 soru yöneltti. Kaya son olarak Bayraklı Turan Mahallesi'nde iklim krizine karşı sıfır karbon projesine hedef gösterdi. Soyer'in projelerini ütopik bulduğunu belirten Milletvekili Kaya'nın vahşi çöp depolama yapan tek şehir İzmir değil mi ile başlayan sorularını katı atık, su, çevre ve hava kirliliği izledi.
Hemşehrilerimizle oturduk. Bir değerlendirme yaptık.
İzmir'in koku sorununa ilişkin altyapı ve yağmur suyuyla kanalizasyon ayrıştırma hattının uzunluğunu da soran Kaya, derelere neden müdahale edilmediğini de sordu. Kaya'nın sorularının içinde sivrisinekle mücadelede ve Büyükşehir Belediyesi'nin bu konudaki sorumlulukları da yer aldı.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'e hep çantada keklik iradesini gördüğü için.
Büyükşehir Belediyesi çalışmalarını hedef alan bir diğer AK Partili isim de İzmir Milletvekili Eyüp Kadir İnan'dı. Bergama'da ziyaretlerde bulunan İnan, Türkiye'nin tüm illerinin 20 yılda potansiyellerini aştığını, İzmir'in ise yerinde saydığını ve birçok konuda geriye gittiğini belirterek bu başarısızlığın bir cezası olmalı dedi.